İyi geceler dostlar. Tarih 7 Haziran 2023 Çarşamba, 22:15. Siz de kanaldaki tüm haberleri ve yapay zeka tahminlerini kaçırmamak için Hayat TV Mobil uygulamasını açıklamadaki linkten indirebilir ve kanala abone olarak gelişmesini sağlayabilirsiniz. Bu hafta tamamlanan maçlara baktığımızda, 3 Haziran Cumartesi 19 Adana Demirspor 2, Başakşehir FK 3, 3 Haziran Cumartesi 19 Trabzonspor 5, Alanyaspor 1, 3 Haziran Cumartesi 19 Ümraniyespor 0, Giresunspor 1, 4 Haziran Pazar 19 Galatasaray 3, Fenerbahçe 0, 6 Haziran Salı 17 Fatih Karagümrük 3, Kasımpaşa 0, 6 Haziran Salı 17 Sivasspor 1, Kayserispor 1, 6 Haziran Salı 20 Başakşehir FK 3, Trabzonspor 1, 7 Haziran Çarşamba 00 Fenerbahçe 3, Gaziantep Futbol Kulübü 0, 7 Haziran Çarşamba 00 Hatayspor 0, Galatasaray 3. Önümüzdeki maçlar için yapay zeka tahminlerine baktığımızda, 7 Haziran Çarşamba 20 İstanbulspor, Ümraniyespor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Ümraniyespor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 7 Haziran Çarşamba 20 Beşiktaş, Konyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Beşiktaş takımının kazanma ihtimali yüksektir. 7 Haziran Çarşamba 20 Giresunspor, Antalyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Antalyaspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 7 Haziran Çarşamba 20 Ankaragücü, Adana Demirspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Ankaragücü takımının kazanma ihtimali yüksektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bye.